Selamünaleyküm arkadaşlar. 30 Kasım 2022 Çarşamba günündeyiz. Köyümüzde dün akşam başlayan yağmur halen devam etmekte. Şu an Osman abinin tarladayız. Aşağı dereye doğru. Dere yatağında küçük canavar çalışıyor. Boru kırılmıştı şu an. Bayram abi! Bayram abi! Evet, şu an Bayram abiyle beraber burada boru kırılmış ve şu an kazı işlemi yapılıyor. Dağlar iyice sisli. Evet, bu sene maşallah yağmur bayağı bir yağdı. O sebepten tarlalar çok yumuşak. Hemen ayağımız batıyor. Rüzgar olduğunda tabii yapraklar da dökülüyor. Muhteşem bir görüntü var arkadaşlar. Köyümüzün dağları sisli, duman altında. Zirvede kar var. Çoğar Baba dediğimiz yer var. Orada şu an kar var. Dikilen operatör direği halen devreye girmedi arkadaşlar. Köye geleceklerin bilgisine halen eski olan hattı kullanıyoruz. Çünkü henüz yeni yapılan direk aktif bir durumda değil maalesef. <clears throat> Bu hafta olacağı söyleniyor ama net olarak bilmiyoruz tabi.
Yılışık gel oğlum. Evet, Yılışık. Yılışık gel, köprüden geç oğlum, gel. Gel oradan gel. Gel oradan gel. Geçemiyor mu? <laughs> Köprüye bağlantı yok arkadaşlar. Orası boşluk olduğu için geçemiyor köpek. Yılışık. Geçemiyor mu oğlum oradan? He? Geçemiyor musun sen? He? Evet, köprünün bu kısmı yapılmamış henüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.